LYS sınavları yaklaşıyor. 13-21 Haziran'da lisans yerleştirme sınavlarında ter dökecek olan öğrenciler de şimdiden kendilerini sınava hazırlıyor. Lisans yerleştirme sınavlarına girecek öğrencilerin hazırlıklarına İlçe Milli Eğitim'den de bir destek geldi.
Bunu önümüzdeki yıl zaten bir yıla yayılarak yapacağız. Şimdi hızlandırılmış bir ücretsiz Milli Eğitim Müdürlüğü dershanesi açtık. Uzman öğretmen kadromuzla ve tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan projeyi anlatmak için kameralar karşısına geçti.
Burada çok fazla sözü bana düşmeyeceğine inanıyorum. Çünkü bu gönüllülük ve yürek işiydi. Kurs müdürümüz arkadaşımızla bilgileri paylaşmayı arzu ediyorum ve yine tamamen gönüllü olarak, bakın bugün hafta sonu cumartesi günü Marmaris'te hava çok güzel. Herkesin tabii ki ailesine vakit ayırabileceği bir gün. Ama çok değerli mesai arkadaşlarım ki ben gücümü onlardan alıyorum. Binlerce kere teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Biz güçlü bir aileyiz. Bugün ve 4 hafta devam edecek hızlandırılmış LYS kursu için aslanlar gibi 4 hafta boyunca derslere girecekler. Öğrencilerimiz de çok mutlu. Az önce paylaştım. Çok mutlu olduklarını söylediler. Burada şunu çok önemli altını çizmek istiyorum. Gidemeyen demiyorum, gitmeyen de diyorum. Yani biz mağdur olması, mağdur olmaması falan hiç gözetmeden okullarımıza duyuru yaptık ve 47 öğrencimiz müracaat etti. 47 öğrencimizle az önce birazdan kurs müdüremiz bilgi verir, devam edeceğiz. Çok da yararlı olacağına inanıyorum. Bir tek öğrencimize bir soruda bile katkı sağlayabilecekse ne mutlu bize. Bütün amacımız ülkemizin aydınlık geleceği, mutlu ve sağlıklı bir nesil yetiştirmek.
Aldoğan daha sonra kursa katılan öğrencileri sınıflarında ziyaret etti.
Hepimiz için yararlı olacağını düşünüyorum öncelikle. Yani size de çok teşekkür ederim böyle bir şey baş olduğunuz için.
Sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bence dershaneye giden arkadaşlarımız için gayet iyi bir proje.
Dershaneye gitmeyen diye bir şey, artık dershane biziz. Biz dershaneyiz. Seneye devam eden arkadaşlarımız seneye Eylül'den itibaren bir yıl boyunca dershane hizmeti vereceğiz.
Bizim için güzel bir başlangıç oldu. Yani hep böyle olacağını umut ediyoruz. İnşallah gelecek nesillere bu tarz etkinlikler faydalı olur. Bizden sonrakiler biraz daha önemli. Çünkü onlar artık bir dershane geleceği ya da geçmişi olamayacak. Okul için yani çok iyi oldu. Çok gerçekten çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz herkese. Öncülük olan Züleyha Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Bize bu imkanı sağladıkları için herkese, öğretmenlerimiz başta olmak üzere Züleyha Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Okullardan gelen talepler doğrultusunda 47 öğrenci için açılan kurslarda öğrencilere 7 öğretmen destek veriyor.
Bu arkadaşlarımız tamamen gönüllülük esasına göre bu derslere giriyorlar. Hızlandırılmış bir şekilde daha çok eksik kaldıkları noktaları tamamlamalar konusunda biz onlara destekte bulunacağız. Ben bu işin, daha doğrusu bu projeyi ortaya atan başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüze Züleyha Aldoğan'a ve diğer öğretmen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.